Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketu ve ruh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Ey celal ve ikram sahibi, ey merhametlilerin merhametlisi. Bizi şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te bin aydan daha hayırlı diye buyurduğun Kadir Gecesi'nde Ya Rabbi bir araya getirdin. Kadir Gecesi'ni eriştirdin. Sana hamdolsun Ya Rabbi. Biz zayıf, hakir kulların, aciz kulların hamdimizi, duamızı, tevbemizi sana yöneltiyoruz. Sen kabul eyle Ya Rabbi. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa başta olmak üzere bütün peygamberlerimize aleyhisselam sayısız salat ve selam ediyoruz. Muazzez ruhlarını bizlerden haberdar eyle ya Rabbi. Allah'ım biz de divanına durduk, ümit kuşandık, elimizi açtık, boynumuzu büktük. Ya Rabbi gönlümüzde birikenleri, dilimizde düğümlenenleri sana dökmeye geldik Allah'ım. Sana kulluğumuzu arz etmeye, çaresizliğimizi söylemeye, pişmanlığımızı itiraf etmeye geldik. Ya Rabbi bizi affetmeden geri gönderme. Kurban olayım. Ya Rabbi, Ya Rabbi dualarımızı, niyazlarımızı ne olursun kabul eyle. Kadir gecemizi sen mübarek eyle Ya Rabbi. Allah'ım sen Rabbimizsin, sen Allah'sın Celle Celaluhu. Ya Rabbi sen bizi merhametinle kucaklamazsan biz kime gideriz Ya Rabbi? Bu gece bizi, burada bizi affetmezsen biz nereye gideriz?
Ya Rabbi bizi hüsrana uğrayanlardan eyleme. Ya Rabbi Peygamberimizin diliyle sana yakarıyoruz, yalvarıyoruz. Onlar senden ne dilediyse, veli kulların, has kulların ne istediyse biz de onları istiyoruz. Ne olursun ihsan eyle. Bizi buralardan boş gönderme ya Rabbi. Onlar nasıl sana sığındıysa, nelerden kaçıp korunduysa biz de o cürümlerden, kötülüklerden sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım elimizdeki nimetlerin kadrini bilemedik. Ya Rabbi cennetini kaybetmiş Hazreti Adem babamızın, Hazreti Havva anamızın duasıyla yalvarıyoruz. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Allah'ım nefislerimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen biz kaybederiz. Hüsrana uğrarız. Ya Rabbi ne olursun bizi zalimlerden eyleme, bizi zulmedenlerden eyleme, bizi hüsrana uğrayanlardan eyleme ya Rabbi. Ne olursun Allah'ım, Ya Rabbi dünyaya aldandık. Hırsın, tamahın girdabında boğulduk. İnsanlığı tufandan kurtaran Nuh peygamberimizin yakarışıyla şu mübarek gecede yalvarıyoruz sana Allah'ım. Bizi hayırlı menzillere kavuştur. Bizi bereketli yerlere konuk eyle. Allah'ım sen konuk edenlerin en hayırlısısın. Rabbim ailemizi ihmal ettik. Evlatlarımıza vakit ayırmadık. Peygamberlerin atası İbrahim peygamberimizin duasıyla yalvarıyoruz sana ya Rabbi. Allah'ım bizi ve soyumuzdan gelecek çocuklarımızı, ümmeti Muhammed'in yavrularını namazı dosdoğru kılanlardan eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Rabbimiz gönderdiğin imtihanlar karşısında sızlandık, isyan ettik. Sabır timsali Eyüp peygamberimiz gibi dua ediyoruz sana şimdi. Şüphesiz ki ben derde uğradım. Sense merhametlilerin en merhametlisisin. Bizlere her türlü kötülükten, zarardan, şerden, hastalıktan ya Rabbi. Eyüp peygamberimiz gibi güzel kurtuluş nasip eyle Allah'ım. Rabbimiz, gücümüz tükendi. Muhammed ümmetinin hüznü, kederi, sıkıntısı haddini aştı. Yusuf'un hasretinden gözlerini kaybeden Yakup'un dualarıyla niyaz ediyoruz sana. Ben kederimi, hüznümü sadece Allah'a arz ederim. Sizin bilmediğiniz şeyleri ben Allah'ın öğretmesiyle bilirim. Sen ümmeti elemden ve zulümden kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, işte mübarek Kadir gecesi. Allah'ım şu mübarek gece hürmetine dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affu mağfiret eyle. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizi, annemizi, babamızı, yavrularımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu, arkadaşlarımızı, sevdiklerimizi, ümmeti Muhammed'i bağışla ya Rabbi. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle Allah'ım. Derdi olan çok, hasta olan çok, sıkıntıda olan çok. Ya Rabbi sen cümlesine imdad eyle. Sen cümlesine yardım eyle. Ya Rab ve ya Erhamer Rahimin. Ne olursun hasta kardeşlerimize, ümmeti Muhammed'in hastalarına, hastası olanlara, kendisi hasta olanlara Allah'ım Şafi isminle şifalar. Derdi olanlara devalar ver ya Rabbi. Borcu, sıkıntısı, kederi olanlara hacet kapıları halk eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizi darda zorda koyma. Güç yetmez, takat gösterilmez, imtihanlarla bizi sınama ya Rabbi. Allah'ım bu gece semalardan rahmet yağarken sağanak sağanak senin ifadelerinle, ayeti celilenle tenezzelul melâiketu ve ruh, o gece melekler ve Hazreti Cebrail iner buyurdun ya Rabbi. Allah'ım bizi meleklerin dualarına amin dediği kullarından eyle. Şu mübarek gecede bizi affet. Dualarımızı kabul et ya Rabbi. Vatana, millete, alemi İslam'a, dinimize, devletimize, ezanımıza, bayrağımıza zeval verme. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi sen muhafaza eyle. Allah'ım memleketimizin, dünyanın, İslam aleminin içerisinden geçtiği şu zor zamanlarda sen bize yardım eyle. Açlıkla, kıtlıkla, susuzlukla, savaşlarla bizi imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım semavi ve arazi afetlerden, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Şu mübarek Kadir gecesi hürmetine bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimin ne duası ne niyazı varsa hepsini kabul eyle ne olursun ya Rabbi. Okullara giden yavrularımıza zihin açıklığı ver Allah'ım. Atamalar bekleyen, imtihanlara hazırlanan kardeşlerime sen yardım eyle, hayır kapıları aç. Gönlündeki niyetlerine kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi. Evladı olmayanlara salih evlatlar nasip eyle. Bekar kardeşlerime hayırlı kısmetler nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimin dillerini nar-ı cahiminden azat eyle ya Rabbi. Allah'ım son nefesimize kadar Müslümanca yaşamayı bize nasip eyle. Son nefesimizi de imanla vermeyi, Ve buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demeyi Ya Rabbi bize nasip eyle. Ve imanla can vermeyi nasip eyle Ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.